Color TV Game ve Game & Watch gibi konsollarda elde ettiği deneyimle çöküşte olan oyun sektörünü Nintendo Entertainment System'la kurtaran Nintendo, Game Boy'la el konsolu devrimini de getirdi. Super Nintendo, gelişmiş grafikleriyle 16 bit çağını başlattı. Virtual Boy başarısızlığının ardından Nintendo 64 ile gerçek 3 boyuta geçti.
Eş zamanlı Game Boy modellerini artırdı ve Game Boy Color ile renklendi.
Game Boy Advance ile markanın en güçlü dönemlerini yaşadı ve rakibi yoktu. GameCube, Nintendo'nun donanım harikasıydı. Game Boy Advance SP modelinden sonra Nintendo DS dokunmatik devrimi gerçekleştirdi. Ufak ve parlak iki modelden sonra Wii ile hareket kontrol devrimi yaşandı. Kameralı ve daha büyük ekranlı DS modellerinden sonra gözlüksüz 3 boyut devrimi gerçekleşti. Nintendo 3DS büyürken Nintendo Wii küçüldü.
Wii'nin gelişmişi Wii U istenen başarıyı gösteremedi.
2DS ve New serisiyle çift ekran emekliye ayrıldı. 2017'de hem el hem ev konsolu olan Nintendo Switch ile Nintendo, tüm zamanların en çok satan konsollarından birini daha oyun sektörüne kazandırdı. Ve bu başarıyı Switch 2 ile sürdürmeye devam ediyor.